Burası bildiğiniz otogar. Gar oto ya da gar. Gar herhalde Gardenya'dan gelmiyordur. Gar bildiğimiz gar. Ya da gargaradan mı geliyor acaba? Neyse uzatmayalım. Uzun lafın kısası bu. Bakın. Burası neydi? Otogardı. Bakın. Burası otogar. Ne in var ne cin var. Zaten ikisi de top oynasa kaybolurlar burada. Şimdi biliyorsunuz kentsel dönüşüm buraya var. Şu karşıdaki yere var. Hani ya benim başım dertten kurtulmaz aga ya. Sana ne kentsel dönüşümden, kentsel dönüşümden. Çorbana bak da hayır. Şimdi şurası gördüğünüz gibi sanayi. Şurası karşısı. Yani tek katlı binaların olduğu yer. Şimdi diyorlar ki bir tane mimar var. Şen. Abi Şenler iyi olurdu ama bizim mimar Şen biraz rantçı galiba. Ee, bakın şimdi. Şurada görüyor musunuz? Şurada şey var bakın. Tek katlı binalar. Şu arkadaki bina çok yüksek olan binalar Y S C'lerin filandı. Çok eskiden o şeyde Ulubey yolu üzerinde. Görüyor musunuz? Şimdi şurası tek katlı binalar ve ve bizim e, büyük Türk büyükleri diyorlar ki nemize gerek diyorlar arkadaşlar. E, buraya kentsel dönüşüm şart çünkü deprem bölgesiyiz diyorlar. Bakın burada deprem bölgesi, bakın şurası. Görüyor musunuz? Tek katlı binaların olduğu yer. Orada deprem olacak. Arkada Enver Yılmaz'ın on üç katı. Bunun arkasında ta zamanında yapılan zartsurtlar. Ha şuraya gelmek istiyorum. Şimdi bizim büyük Türk büyükleri, özellikle Nihat Şen denilen olağanüstü derecede uzman olan bir yurttaş var. Bu yurttaşın uzmanlığı şu. E, kentsel dönüşüm uzmanıymış. Bence rantsal dönüşümdür muhtemelen. Niye derseniz e, geçen gün televizyonda izledim. Şu maskemi de takayım. Bir daha polis polis görür, bekçi mekçi.
İkide bir maske değiştiriyoruz aga. Maske yardımı talep edeceğim ya bu gidişle. Şimdi şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Burası tek katlı binalar. Ve burada risk varmış. Ne? Deprem riski. Onun için burada kentsel dönüşümle burada başlayacaklar imiş. Burada. Ya kardeşim bunun hepsi yıkılsa ne olur? Orada Osman Güngör düşünsün, size ne? Zaten dakikasında kapıya çıkarlar bunlar. Bakın. Arkada Enver Başkanımın e, şeyi var. Tokisi var. Orada iyi kazık yedik Enver Başkan'dan ama. Çünkü Enver Başkanım orayı <laughs> yaparken fakire fukaraya ayakları vardı. Bir de bizim öğretmenler sitesinden yurttaşları sözde oraya geçirecek. Burayı da e, güzel yer yapacak idi. İdi. Şimdi Allah'ını kitabını seven varsa, lan burada A K P il başkanının eski il başkanı değil de başkan çırağını, bizim Halil'in yeri. Evet burası. Aha da aga Halil'i an sokağa çıkma demişler. Kapıyı aha Halil Başkan açtı. Şimdi burada deprem riski var. Şu gördüğünüz yerde. Aslında deprem burada Halil Başkan'ın olduğu yerde daha çıkmıyor kapıya. Beni mi gördü, ne yaptı? Neyse, konuyu çok dağıttık, uzattık. Burada deprem riski varmış ve ordunun ilk e, şeyi burada başlayacakmış. E, depremle ilgili yenileme çalışması, kentsel dönüşüm. Sayın Başkan, hop, Sayın Başkan, öyle yok. Sokağa maskesiz yok.
Nasıl?
Sokağa maskesiz çıkamazsınız.
Kim diyeyim maskesiz oldu?
Ama maske kardeşim, eskiden maskesiz yaparlardı bu işleri.
Ha? Sen canlı yayında mısın?
Daha ya.
Ha?
<laughs>
Nasıl maskesiz yap?
Şey burası şeymiş, kentsel dönüşüm için söylem başkan.
La benim çevrem kadar böyle temiz, böyle bir muhit görebildin mi orada? Elimde çöp var, çöpü çöpe atıyorum şimdi.
İyi.
Sen ne söylüyorsun şimdi?
Ben şey diyorum ya, burası tek katlı ya.
He?
Depremde risk varmış, kentsel dönüşüme giriyormuş da.
He?
Ee, yani önce buradan başlamalı, hazır yakalamışken.
Sen basın mensubu olarak cevabını bildiğin soruyu bana niye soruyorsun?
Yok sucu. Ee, ne yapalım şeyi?
Sen benden daha, sen benden daha çevirme. Sen benden daha çevir çevir buraya gel, buraya çevir.
<laughs> He.
Sen benden daha bırak kızım.
İçeriye bırakıyorum.
Sen benden daha çok biliyorsun buranın mezbelelik olduğunu. elli yıldır burası
Kaç katlı bina yapılacak buraya belli mi?
Ya kaç katlı bina yapılacakları yerel yöneticiler bilir. Ya işin yetkilileri bilir. Ben bilemem ama buranın baksana bu kokuşmuşluğuna yerel yönetimler bir çözüm üretiyorsa bana dümenden iş yapma.
Park yapsınlar. Yok.
İkide bir bir şey konuşurken öteye çevirme.
Yok yok. Ben sana hem oraya çeviriyorum. Sana dümen niye yapayım ya?
Nasıl hem sana?
Olur mu hiç Halil Başkan? Sana ben dümen yapar mıyım?
Ne?
Sadece
Sence nasıl, nasıl bir şey olması lazım buraya?
bence park yapılacak.
Park mı?
Tabii ya.
Park.
Yapılacaksa park yapsınlar.
Yeşil alan. E her tarafı park yaptık, ne olacak?
Nere var mesela?
Ha? Gözün gördüğü yer yeşil alan ya ya.
Bu Halil Başkan beni dövmeden kaçıyor. <laughs>
Gözün gördüğü yer yeşil alan ya ya. La park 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 park.
Bana bak, canlı yayındayız ha.
Olsun. Park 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 ortaya park. La her tarafa. Geçen ağacın budağını çekiyordun. Gördüm seni.
Evet, yalan mı?
Ya ne, ne yalan. Sen gidip ağacın budağına kafan bisikletle sürt. Aa, yok ağaç budağın diye eleştiri yap ya.
Bisikletle değil, hayır, yürüyerek.
Bırak Allah'ın seviyorsan ya.
Bana bak.
Ondan sonra ağaççısız, yeşilcisiz ya.
Dur, biz yeşilciyiz tabii. O zaman bir dakika söyleyeyim.
He.
Şeker Bank'ın önüne git.
He.
Şeker Bank'ın hemen dibindeki ağaçlara bir bak. Yürürken kafan vurmuyorsa, tamam mı?
Hı.
O zaman de. Ama bu lafını da unutma sana.
Ben baktım sen bisikletle gidiyorsun.
Bak.
Dolayısıyla bisiklet yüksek olduğu için kafan o ağacın budağına çek.
Hayır ya, yürüyorum yürüyorum. Acem mi? Diyorum ki yürüyordum ben orada.
Yürürken mi ya?
He.
Yürürken budak göze mi geldi?
Evet.
Ben de bakacağım şimdi eğer yürürken o budak şey var.
Şu, bak. Aha da Halil Başkan'la ben de Nevzat.
Hı.
Bakalım hangimiz doğru. Ama bak. E, ciddi bak. Çünkü bir dahakine malzeme yapacağım bunu.
Nereye? Orayı mı?
Tabii şey, Halil Başkan'ın buraya gözü vurmuyormuş, boy kısaldı pigmeler gibi. Pigmeyi biliyorsun da Afrika'da. Şey.
Yapılan hizmetler şahıslara göre, şeye göre değil.
Neyse biz şimdi problem şu.
Ha.
Nihat Şen burasının deprem riski olduğu için kentsel dönüşümle alınıp ordunun kurtarılması demiş.
Ne?
Düz Mahalle, Yeni Mahalle, Şarkiye'deki beş katlı binalarda risk yok.
Yok, yok, amaç deprem riski adına değil. Yani buranın kentsel dönüşümle ilgili daha öncelerinde vardı. O da yani buranın temizlenmesi lazım be.
Neyse. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Buranın temizlenmesi lazım.
Tamam. Başkanı çok sıkıntıya sokmayayım. Şimdi neticede burası, şu gördüğünüz yer A V M olacak. Yok değil diyorlarsa Nihat Şen açıklama yapsın. Hayır, burası A V M değil B V M olacak diye. Yani bütün vatandaşlar yararlanır diye. Sonuç bu arkadaşlar.
Sonuç, şurayı e, Fikret Türk Yılmaz yapmıştı şu bölgeyi. Fikret Türk Yılmaz'a o zaman tabii birileri demişti ya yapma böyle başkan. Böyle yani her seyyara bir yer bulamazsın demişti. Ama kızıyorlardı. Niye? E nereye götüreceğiz diyorlardı o kadar insanı. Demek ki o günkü seyyarlara burayı vermen kolay işi çözmedi. Sonra Enver Başkanım geldi, burayı verdi. O da çözmedi meseleyi. Demek ki seyyar satıcıların seyyar satış e, nedenlerini bilip ona göre onları sokaktan e, iş yerlerine çekmeniz lazım. Yani seyyar satıcıların da e, para kazanması değil, seyyar satış yapan insanların seyyar satıcılığa gitmemesi. Çünkü sigortası, bilmem şusu busu birçok sorunlar oluyor onların da. Neyse, sonuç şu. Sonuç burası yıkılıyor. Ben de şu öğretmenler sitesinde oturuyorum ya. Dolayısıyla böyle bir şey var. Bu arada e, düşünsenize ya, şu kadar güzel yeşil bir alanı ya. Şu otogarın da olduğu yeşil bir alan ve burada ordulu anneler, babalar, aileler, çocuklar, spor yapacak insanlar. Spor, evet, gerçekten spor yapacak ya. Adam düşünsene, spora çıkacak, sahile çıkıyor. Ya niye sahile çıksın adam kardeşim ya? Şurada düşünsene, yirmi dönüm orada, yok otuz muydu kaçtı ya orası? Yani kırk elli dönüm yer var. Abi yahu yani <laughs> ne diyeyim, Amerika'ya gidiyorum. Sanki çok büyük adamım ya. Orada her yer yemyeşil. Rusya'ya gidiyorum yemyeşil. Ordu'ya geliyorum Halil Başkan demesi gibi her yer park. Öyle otoparkla parkı bizim Halil Başkan karıştırıyor. Çünkü onların en güzel anladığı şey e, bu elektrik ustası ya. Benim gibi sucuyla anlaşabildiği tek şey o. Yani dememiz o ki arkadaşlar, Hilmi Baba buraları lütfen A V M'lere teslim etmek değil, annelere babalara teslim etsin ki şuradaki düşünsenize ya, şu güzelliğe bakın. Ya buranın insanları geliyorlar burada, bu, bu burada spor yapıyorlar abi. Ne kadar güzel bir şey ya. Ne kadar değerli bir şey ya. Ben torunlarımı alıyorum burada gezdiriyorum. Sen çoluğunu çocuğunu alıyorsun. Öbürü manitasını alıyor geliyor. Öbürü karısını kocasını alıyor geliyor. Böyle güzel bir yer var. Ve maalesef biz buraları A V M'ler, D V M'ler ile dolduracağız. Neyse, canlı yayınımızı kapatalım.
Ya da Allah rızası için kontür kampanyası <laughs> açacağız bu gidişle. Rabbül Alemin işte bize işte internet ver filan falan. Bu arada buralara biliyorsunuz şey yaptılar. Ee, asfalt yaptılar. Ya birisi de demiyor ki ya kardeşim buraya asfalt yaptık ama peki abi yayayı görünce duracak ya arabalar. Sıkıysa dursun. Nerede öyle? Hı, tepeme çıkacaktı az daha. Abi ben şeytan mıyım neyim ya da millet mi şeytan? Beni buluyorlar hemen dibimden. Abi şu karşıya adam şey yapmış, görüyor musunuz? Dümdüz asfalt. La buraya da yaptı ha kardeşim onu da. Hiç olmazsa e, buradaki arabalar düşmesin, bisikletler düşmesin buraya da. Niye buraya koymuyorsunuz? Sebep, sebep yok abi. Sadece bir tek sebep var. Bilmiyor adam. Yani buraya asfaltı döken adama birisi diyecek ki karşı tarafa da dökün kardeşim. Orada çukurlar var bak. Görüyor musun? Neyse, Türküz, doğruyuz, solcuyuz elhamdülillah. Hoşça kalın.